Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sıfır bölü sıfır belirsizliği ile ilgili sorular çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Birinci soruda limitinin değeri kaçtır demiş. X yerine bir yazdığımızda sıfır bölü sıfır belirsizliği gelmektedir. Bu belirsizlikten kurtulmak için ifadeyi çarpanlarına ayırıp belirsizliği sağlayan çarpanları sadeleştirmeliyiz arkadaşlar. Şimdi burada kökün derecesi iki, burada da üç olarak verilmiş. iki ile üçün ekoku altıdır. Kökün derecelerini altı yapmaya çalışalım. Bu sebepten dolayı kökün derecesini üç ile çarpacağım. Burayı üç ile çarptığım için de içindeki ifadenin üçüncü kuvvetini alacağım. Aynı şekilde alttaki ifadenin de kökün derecesini altı yapacağız. O yüzden burayı iki ile çarpıyorum. İfadenin bozulmaması için de içindeki ifadenin karesini alıyorum. Burayı düzenleyelim arkadaşlar. Elimizde altıncı dereceden kök var, x küp var. Bunu bu şekilde yazabiliriz. Eksi bir diyorum bölü. Burada da bu şekilde bir ifade var sevgili gençler. Artık çarpanları ayırmadan bildiğimiz şekilde açacağız. Burada a küp eksi b küp var örneğin. Bunu nasıl açıyoruz? Hemen hatırlatalım. A eksi b çarpı a kare artı A B artı b karedir. Burada a gördüğüm yere bu ifadeyi, b gördüğüm yere de bir yazacağım arkadaşlar. O zaman açalım. Bu şekilde açmaya devam ediyorum. Bu ifadenin karesi artı artı bir bölü. Burada da arkadaşlar iki kare farkı var. Hemen onu da hatırlatalım. A kare eksi b kare nedir? A eksi b çarpı a artı b'dir. Buna göre ifademi açıyorum. Gördüğünüz üzere belirsizliği sağlayan ifadeler sadeleşmektedir. Şimdi x gördüğüm yere bir yazacağım. O zaman pay kısım üç olur. Burada da bir artı birden iki gelir. Cevabımız üç bölü ikidir. Limiti bir reel sayı olduğuna göre a kaç olmalıdır? Şimdi arkadaşlar x yerine iki yazınca sekiz eksi sekizden sıfır gelmektedir. Demek ki karşımızda sıfır bölü sıfır belirsizliği var ki sonuç bir reel sayı. Az önceki soruda ne yaptık? Çarpanlarını ayırdık. Belirsizliği veren durumları sadeleştirdik. Burada da aynı mantık arkadaşlar. Belirsizliği veren durumları sadeleştirince sonuç reel bir sayıya eşit olacak. Ama bunun için de payının x yerine iki yazdığımızda sıfır olması gerekir. O zaman üç çarpı iki eksi altı eksi kök içinde iki a artı iki ifadesi sıfıra eşit olmalıdır. Şunlar birbirini götürdü. iki a artı iki sıfırdır. Kökün içi sıfır olsun ki sıfır olsun. A'mız buradan eksi bir gelir.
Üçüncü soruda limitinin değeri kaçtır demiş. Sevgili gençler, x yerine bir yazdığımızda sıfır bölü sıfır belirsizliği gelmektedir. Bu belirsizlikten kurtulmak için verilen ifadeyi çarpanlarına ayırmalıyız. Fakat kökün dereceleri dört, altı, sekiz, iki olarak verilmiş. Çarpanları ayırmada gerçekten zorlanabiliriz burada arkadaşlar. O yüzden önce ne yapalım? Kökün derecelerin ekokunu alalım ve x yerine k üzeri yirmi dört yazıp bütün köklü ifadelerden kurtulalım. O zaman arkadaşlar k üzeri yirmi dört dersem k üzeri yirmi dört bölü dörtten k üzeri altı gelir. Burada yirmi dört bölü altıdan k üzeri dört gelir. yirmi dört bölü sekizden k küp gelir. Burada da yirmi dört bölü ikiden k üzeri on iki gelir. Bakın k'ya bir verdiğimde x bir olmaktadır. Aynı buradaki gibi. O zaman k'ya bir vereceğiz en son. Şimdi arkadaşlar k üzeri dört parantezini aldım. K kare eksi bir geldi. Aşağıda k küp parantezini aldığımda bir eksi k üzeri dokuz gelmektedir. Bu da k küpün küpüdür sevgili gençler. Şimdi k küpleri sadeleştirdim. Ne kaldı? Çarpı k. K kare eksi biri de çarpanlarına ayırıyorum. Sonra arkadaşlar burası ise bir eksi k küp çarpı bir artı k küp artı k üzeri altıya eşittir. Hatta burada da bir eksi k küp yerine bir eksi k çarpı bir artı k artı k kare yazalım arkadaşlar. Şurayı silelim ve bu ifadeyi şuraya taşıyalım. Aynen bu şekilde. Şimdi gerekli sadeleştirmelerimizi yapalım. K eksi bir ile bir eksi k sadeleşir. Önüne eksi alır ve k gördüğüm yere de bir yazdığımda bir çarpı iki bölü bir yazdığımda burası üç, burası da üç gelir. üç çarpı üçten dokuz gelir ve cevabımız eksi iki bölü dokuz olur. Dördüncü soruda x bire giderken limitinin değeri üçe eşitmiş. D kaçtır diyor bize sevgili gençler. Şimdi x yerine bir yazdığımızda bu ifadenin paydası sıfır gelmektedir. Demek ki pay kısmı da sıfır ki arkadaşlar sıfır bölü sıfır belirsizliğinden sonuç reel bir sayıya eşit olmuş. O zaman x yerine bir yazdığımızda üst kısımda sıfır olacaktır. Şimdi arkadaşlar peki sonuç bir reel sayıya eşit olacaksa çarpanlarını ayırdığımızda belirsizlik veren ifadeleri sadeleştirdiğimizi söylemiştik. Demek ki yukarıda da arkadaşlar x eksi birin dördüncü kuvveti var ki buradaki belirsizlik veren ifadeler sadeleşmiş ve sonuç reel bir sayıya eşit olmuş. Baş katsayının da a olduğunu görüyorum. Buraya çarpı a diyorum. A'mız burada üç gelmektedir gençler. Ve ifademizi tekrar yazıyorum.
X bire giderken x eksi birin dördüncü kuvveti, sonra üç çarpı x eksi birin dördüncü kuvveti şeklinde yazdığımızda bakın sonuç üç olmaktadır. Burada amacımız D'ye gitmektir sevgili gençler. O zaman e, x'in kuvveti bir olacak. Ona göre dikkatlice ilerleyelim e, ve ona göre açalım. Binomdan hatırlayın arkadaşlar. Burada dört yazmaktadır. Diyeceğiz ki dördün üçlü kombinasyonu çarpı x üzeri dört eksi üç çarpı eksi birin üçüncü kuvveti gelecektir. Dx'li ifade. Bakın arkadaşlar dördün üçlü kombinasyonu aldım. Burada da dört eksi üç yazdım. Yani x'in kuvveti bir gelmektedir. Ee, buna göre bir açılım yaptım. Şimdi üç çarpı dördün üçlü kombinasyonu dörttür. Buradan da x üzeri bir gelir. Eksi birin küpünden de eksi bir gelir. Gördüğünüz üzere eksi on iki x'e ulaşmış olduk. Cevabımız eksi on ikidir. Hemen şöyle bir hatırlatma yapayım. Mesela x artı y'nin n'inci kuvveti olsun arkadaşlar. Baştan r artı birinci terimi nasıl yazarız? N'in r'li kombinasyonu çarpı x üzeri n eksi r çarpı y üzeri r şeklinde yazarız. Ben de burada bunun bir olmasını istediğim için dördün üçlü kombinasyonu şeklinde yazdım ki kuvveti burada bir olsun. Buna göre bir açılım yaptım sevgili gençler. Cevabımız A'dır. Beşinci soruda limitinin değeri kaçtır demiş. Öncelikle arkadaşlar ifademizi bir düzenleyelim. X küp eksi sekiz x artı sekiz bölü x kare eksi dört x artı. Burada da x eksi iki çarpı x artı iki şeklinde çarpanlarını ayıralım. Bakın x eksi ikiler birbirini götürmüş oldu. Şimdi x gördüğüm yere iki yazacağım. ikinin küpü sekiz. Sonra iki ile eksi sekizi çarptım. Eksi on altı artı sekiz. Burasının bir önemi yok. Çünkü arkadaşlar dört eksi sekizden eksi dört gelmektedir. O yüzden önemi yok dedim. Burası sıfırdır. Sıfırın bir sayıya bölümü sıfırdır. Burada ise x yerine iki yazdığımızda iki artı ikiden dört gelmektedir. Altıncı soruda limitinin değeri kaçtır demiş. Sevgili gençler x yerine bir yazdığımda sıfır bölü sıfır geliyor. Burada da sıfır bölü sıfır geliyor. Tabii ki belirsizlikten kurtulmaya çalışacağız. Önce burayı halletmeye çalışalım. Paydanın eşleniğiyle ifadeyi çarpalım arkadaşlarım. Yani x kare eksi bir çarpı iki artı kök içinde üç artı x bölü sonra iki eksi üç artı x çarpı iki artı kök içinde üç artı x yazıyorum. Bakın pay ve paydasını bu ifadeyle çarptım. Böylelikle kesirli ifade bozulmamış oldu. Artı x eksi bir çarpı x artı bir bölü x eksi bir diyoruz. Şunlar sadeleşir gençler. Sol tarafı düzenleyelim. Burayı çarptığımda iki kare farkı gelir. dört eksi üç eksi x'ten gördüğünüz üzere bir eksi x gelmektedir. Burayı da çarpanlarına ayırdığımda x eksi bir çarpı x artı bir gelmektedir.
X eksi bir ile bir eksi x'i sadeleştirdiğimde eksi gelmektedir. Ve oluşan ifade şudur. Eksi x artı bir çarpı iki artı kök içinde üç artı x artı. Burada da x artı bir var sevgili gençler. Şimdi x yerine bir yazalım. X yerine bir yazdığımda eksi iki, bir yazdığımda iki artı ikiden dört, bir yazdığımda iki gelmektedir. Tabi şurada artı var arkadaşlar. Eksi sekiz artı ikiden cevabımız eksi altıdır. Yedinci sorumuzda x eksi ikiye giderken ifadenin limiti altmış dörde eşitmiş. M artı n nedir diyor. Öncelikle arkadaşlar ifademizi biraz daha anlaşılır hale getirelim. dört üzeri limit x eksi ikiye giderken x kare artı mx artı n bölü x artı iki var. Bu ifade altmış dörde eşitmiş, yani dördün küpüne eşitmiş. Limit ifadesi o zaman üçe eşit olur sevgili gençler. İfademizi bu şekilde düzenlemiş olduk. Burada x yerine eksi iki yazdığımızda paydası sıfır olmaktadır. Demek ki x yerine eksi iki yazdığımızda pay kısmı da sıfır oluyor ki sıfır bölü sıfır belirsizliğinden sonuç üç gelmiş sevgili gençler. O zaman çarpanlarından biri ne olmalıdır pay kısmının? X artı iki olmalıdır. Diğer çarpanına da x artı k dersem ve x yerine eksi iki yazdığımda bakın arkadaşlar şunlar sadeleşecek. X yerine eksi iki yazdığımda eksi iki artı k ifadesi üçe eşit olacak ve k buradan beş gelir. Yani arkadaşlar buraya beş dersem x kare artı mx artı n ifadesi x artı iki ile x artı beşin çarpımına eşittir. Bu da x kare artı yedi x artı ondur. Bu durumda m'miz yedi, n'miz on olur. Toplamı da on yedi olur. Limitinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar x gördüğümüz yere e yazdığımızda bakın ln e birdir. bir eksi birden sıfır gelir. E üzeri sıfır eksi birden pay kısım sıfır gelmektedir. Burada x yerine e yazdığımızda ln birden sıfır gelir. E üzeri sıfır eksi birden sıfır gelmektedir. Yani karşımızda sıfır bölü sıfır belirsizliği vardır. Bu belirsizlikten kurtulmalıyız arkadaşlar. Şimdi yukarı kısmı parçalıyorum. E çarpı e üzeri eksi ln x eksi bir bölü. Burada da e ile içini yer değiştiriyorum. X eksi e artı birin ln n'ci kuvveti eksi bir olmuş oldu. Arkadaşlar burada da e ile x'i yer değiştirdiğimde tekrar yazalım. Eksi ln e gelmektedir. Eksi bir bölü. Bakın ln e birdir ve aşağı kısımda x eksi e artı bir eksi bir kalmaktadır.
Devam edelim. Ln e'miz birdir. Burada arkadaşlar x üzeri eksi bir var. Yani e bölü x eksi bir var. Bölü burada da x eksi e var. Şimdi payda eşitliyorum. E eksi x bölü x bölü x eksi e. Bakın arkadaşlar şunlar sadeleşir. Yerine eksi bir alır ve ifademiz eksi bir bölü x'e eşit olur. Şimdi x gördüğümüz yere e yazalım. Sonuç eksi bir bölü e olur. Dokuzuncu sorumuzda x bire giderken limitin değeri sorulmuş. Sevgili gençler, burada yirmi tane terim var. Burada on tane terim var. X yerine bir yazdığımızda yirmiyi, burası da bize onu verecek. Dolayısıyla sıfır bölü sıfır belirsizliği geliyor sevgili gençler. Şimdi türev bilmeden bu soruyu çözmek gerçekten teferruatlı, hatta zor arkadaşlar. Şöyle bir özelliğimiz var. X üzeri n eksi birin açılımını bilmemiz gerekiyor. Bu açılımda mesela arkadaşlar x eksi bir çarpı x üzeri n eksi bir artı x üzeri n eksi iki artı nokta nokta x artı bir şeklinde olacaktır. Örnek veriyorum, x üzeri beş eksi bir ifadesi x eksi bir çarpı x üzeri dört x üzeri üç x kare x artı bir şeklinde açılacaktır. Yani bu sorunun çözümü için bu kuralı bilmek gerekiyor sevgili gençler. Ben de diyorum ki daha basit yol varken neden buradan gidelim? O yüzden daha kolay yoldan çözebilmek için size basit türev alma kuralını göstereceğim sevgili gençler. Şimdi bizim fonksiyonumuz burada a çarpı x üzeri n gibi bir fonksiyon olsun. Bunun türevini aldığımızda sevgili arkadaşlar katsayımız aynen kalmaktadır. X'in kuvveti buraya çarpı olarak geçmektedir ve x'in kuvveti bir azalır. Kuralımız bu. O zaman basit bir örnek verelim. beş çarpı x üzeri yedi. Bunun türevi nedir? beş çarpı yedi çarpı x üzeri altıdır. X'in kuvveti buraya çarpı olarak geçti. Ya da beş çarpı x üzeri eksi yedi ise fonksiyonumuz, o zaman bunun türevi beş çarpı eksi yedi çarpı x üzeri x'in kuvveti bir azalıyor demiştik. Dolayısıyla eksi sekiz olacaktır. İşte bu kadar basit sevgili gençler. Şimdi ne yapacağım? Karşımda sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Ve L'Hospital'ı uygulamaya çalışacağım. Payın x'e göre türevi bölü paydanın x'e göre türevi olacak. O zaman payın x'e göre türevini alalım. X'in türevi arkadaşlar birdir. X karenin türevi iki x'tir. X küpünki üç x karedir. Bu şekilde devam ediyor. X üzeri yirminin ise türevi yirmi çarpı x üzeri on dokuzdur. Arkadaşlar eksi yirmi sabittir. Şimdi bunun yanında x üzeri sıfır var. Türevini alırken ne yapıyorduk? Buradaki kuvvet buraya çarpı olarak geliyordu ve x'in kuvveti bir azalıyordu. E sıfırla çarpıldığı zaman sıfır olur. Demek ki sabitin türevi sıfırdır. O yüzden onu orada bırakıyorum. Arkadaşlar gelelim buradaki ifadenin x'e göre türevini alıyorum. X'in türevi birdir.
X karenin türevi iki x'tir. X küpün türevi üç x karedir. Nokta nokta. En son x üzeri onun türevi on çarpı x üzeri dokuzdur. Şimdi payın x'e göre türevi bölü paydanın x'e göre türevini aldıktan sonra x yerine bir yazacağız. Zaten arkadaşlar burada yirmi tane terim vardı. Bakın x yerine bir yazdığımda bir, iki, üç, dört nokta nokta yirmiye kadar gelmektedir. Yani sevgili gençler birden yirmiye kadar sayıların toplamı olmaktadır. Aşağıda bir, iki, üç, dört en son ona gelmektedir. Aşağıda da birden ona kadar olan sayıların toplamı olacaktır. yirmi çarpı yirmi bir bölü iki bölü on çarpı on bir bölü ikiden şunlar gider. Bunu da sadeleştirdiğim zaman cevabımız kırk iki bölü on bir olur. onuncu sorumuzda limitinin değeri kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar x yerine bir yazdığımızda bir artı bir eksi iki bölü bir artı dört eksi beşten sıfır bölü sıfır belirsizliği gelmektedir. Belirsizlikten kurtulmalıyız. Ama az önce dokuzuncu soruda basit türev almadan bahsetmiştik arkadaşlar. sıfır bölü sıfır belirsizliği olduğunda payın x'e göre türevi bölü paydanın x'e göre türevi yapmıştık. Şimdi bakın payın x'e göre türevi üç x kare artı iki x'tir. Paydanın x'e göre türevi iki x artı dörttür. Ve x yerine bir yazdığımızda cevap beş bölü altı gelir. Yani türev yöntemiyle saniyeler içerisinde sonuca gidebiliyoruz. Peki diğer yolla yapsaydık nasıl yapardık? Arkadaşlar x yerine bir yazdığımızda pay kısım sıfır gelmektedir. Demek ki bu payın çarpanlarından biri x eksi bir ki arkadaşlar yerine yazdığımızda sonuç sıfır olmaktadır. O zaman ne yapacağız? Diğer çarpanını bulmaya çalışacağız. X küp artı x kare eksi ikiyi x eksi bire bölerek diğer çarpanına ulaşalım. Buradan x küp eksi x kare gelir. Çıkarma işlemi yapıyorum. Eksi ile dağıtıyorum. iki x kare eksi iki oldu. Artı iki x, iki x kare eksi iki x diyorum. Çıkarma işlemi yapıyorum. Eksi ile dağıtıyorum. Buradan da iki x eksi iki gelir. Artı iki dediğimizde iki x eksi iki olur. Çıkardığımızda sıfır olur. Çarpanlarına ayrılmış hali x eksi bir çarpı x kare artı iki x artı ikidir. Paydanın çarpanlara ayrılmış hali x eksi bir çarpı x artı beştir. Bakın arkadaşlar x eksi birleri sadeleştirerek belirsizliği ortadan kaldırdık. Şimdi x gördüğümüz yere bir yazacağız. bir yazdığımızda beş bölü altı gelmektedir. on birinci soruda limitinin değeri kaçtır demiş. Arkadaşlar x yerine bir yazdığımızda sıfır bölü sıfır belirsizliği gelmektedir. Ve bu belirsizlikten de kurtulmalıyız. Soruyu iki şekilde çözmek istiyorum size. Birincisi türev bilenler için, ikincisi de türev bilmeyenler için olacak arkadaşlar. Eğer türev biliyorsanız tabii ki belirsizlikten kurtulmak için ne yapacağız? Payın x'e göre türevi bölü paydanın x'e göre türevi diyeceğiz. O halde arkadaşlar birinci yol diyelim ve ona göre çözelim.
Payın x'e göre türevi bir bölü üç, içinin türevini alıyorum iki. Sonra arkadaşlar burada iki x artı altının karesi gelmektedir. Bölü paydanın x'e göre türevi bir bölü iki çarpı içinin türevi bir, sonra x artı üç diyorum. Bu şekilde ve x yerine bir yazdığımda arkadaşlar bir bölü üç, bir bölü iki, x yerine bir yazıyorum. Bakın buradan sekizin karesi gelmektedir. Yani iki üzeri üçün karesi gelmektedir. O da iki üzeri altıdır. Burada küp kök olduğu için iki üzeri altı bölü üçten iki üzeri iki gelir. Yani dört gelir. Şimdi x yerine bir yazdığımda kök dört gelmektedir ve iki olmaktadır. Bakın arkadaşlar sadeleştirdim. Gördüğünüz üzere cevap iki bölü üç geldi. Türev yoluyla çok daha kısa bir şekilde çözüyoruz. Tabii bu çözüm türev bilenler için açıklayıcı oldu. Türev bilmeyenler için diğer yoldan çözelim. Belirsizlikten kurtulmamız lazım arkadaşlar. Bu yüzden şimdi yukarıdaki ifadeyi buraya aynı şekilde yazacağım. iki x artı altı eksi iki kök içinde x artı üç eksi iki. Şimdi aşağıdaki ifadeyi eşleniği ile çarpacağım. Tabii ki eşitliğin bozulmaması için de yukarıyı da aynı ifadeyle çarpıyorum arkadaşlar. Şimdi bitmedi daha. Buradaki ifadeyi de bir ifadeyle çarpacağım ve oradaki hani x yerine bir yazdığımızda sıfırı veren ifadeden kurtulmaya çalışacağım. O da şudur arkadaşlar. Şimdi bununkini yazıyorum. Küp kök içinde iki x artı altının karesi artı iki çarpı küp kök içinde iki x artı altı artı ikinin karesi dört. Tabii ki ifadenin bozulmaması için de aynı ifadeyi aşağıda yazıyorum. iki x artı altının karesi artı iki çarpı küp kök içinde iki x artı altı artı dört geldi. Şimdi sevgili gençler, şu ikisinin çarpımı bize iki kare farkını vermektedir. Dolayısıyla kök içinde x artı üçün karesi x artı üçtür, eksi ikinin karesi dörttür. Bakın buradan bu ifade gelmektedir. Çarpı diyorum ve yanındaki ifadeyi tekrar yazıyorum. iki x artı altının karesi artı iki çarpı küp kök içinde iki x artı altı artı dört geldi. Yukarıda ise arkadaşlar şuradaki ifade ile şuradaki ifadenin çarpımı bize birincinin küpü eksi ikincinin küpünü vermektedir. O zaman birincinin küpünü alırsam iki x artı altı olur. ikinin küpünü aldığımda sekiz gelmektedir. Çarpı bir de şu ifademi yazıyorum şimdi. Kök içinde x artı üç artı iki oldu. Bakın arkadaşlar burası iki x eksi ikiyi verdi. iki parantezine alırsam X eksi bir olur. Burası neyi verdi? X eksi biri verdi. Ve böylelikle x eksi birler sadeleşerek belirsizliği ortadan kaldırmış olduk arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? X yerine bir yazacağız. X yerine bir yazdığımda iki artı ikiden dört, dört çarpı ikiden sekiz gelmektedir. X yerine bir yazdığımda arkadaşlar sekizin karesi geliyor. Yani altmış dört, altmış dört de dördün küpüdür. Şunlar gider, dört gelir. Burada da x yerine bir yazdığımda sekiz gelmektedir. ikinin küpünden iki gelir. iki ile ikiyi çarptığımda dört gelir. Artı dört olur. sekiz bölü on iki olur. dörde böl iki, dörde böl üç. Gördüğünüz üzere cevap iki bölü üç olur. Yani türeyebilirsek çok daha kısa bir şekilde çözüme gidiyoruz arkadaşlar. Ve son sorumuz limitinin değeri kaçtır demiş sevgili gençler. X gördüğümüz yere iki yazdığımızda sıfır bölü sıfır belirsizliği gelmektedir. Burada basit türev alma kuralıyla yine L'Hospital'ı uygulayarak payın x'e göre türevi bölü paydanın x'e göre türevi deyip sonra x gördüğümüz yere iki yazabiliriz. İsterseniz birinci yol olarak öyle çözelim. Bakın arkadaşlar üç x kare eksi altı x bölü üç x kare eksi on x artı sekiz diyoruz. Sonra x gördüğümüz yere iki yazacağız. dört çarpı üçten on iki, on iki eksi on ikiden gördüğünüz üzere yine sıfır geldi. Hatta aşağıya bakın arkadaşlar, x yerine iki yazdığımızda on iki eksi yirmi artı sekizden yine sıfır geldi. sıfır bölü sıfır belirsizliği devam etmektedir. E böyle olunca ne olacak? Yine buradaki ifadede L'Hospital'ı uygulayacağız. Payın x'e göre türevi altı x eksi altı, paydanın x'e göre türevi altı x eksi on. Şimdi x gördüğümüz yere iki yazalım. on iki eksi altıdan altı. Burada da iki yazdığımda on iki eksi ondan iki. Oranladığımızda cevap üç gelir. Şimdi gelelim diğer yoldan çözmeye arkadaşlar. X yerine iki yazdığımızda pay sıfır oluyorsa demek ki çarpanlarından biri x eksi ikidir. Burada polinom bölmesi yaparak diğer çarpanını bulmaya çalışalım. X kare ile çarpıyorum. X küp eksi iki x kare çıkartıyorum. O zaman eksi x kare artı dört geliyor. Eksi x ile çarptığım zaman eksi x kare artı iki x geldi. Çıkartıyorum. Eksi ile dağıtıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla eksi iki x artı dört geliyor. Eksi iki ile çarptığımda eksi iki x artı dört geldi ve çarpanlarından birine ulaşmış olduk. Şimdi diğerini de aynı şekilde bölerek onun da çarpanını bulalım arkadaşlar. Burada x kare ile çarpıyorum. X küp eksi iki x kare çıkarma işlemi yaptığım için eksi ile dağıtıyorum. Buradan eksi üç x kare artı sekiz x eksi dört kalmış oldu. Eksi üç x ile çarptığımda eksi üç x kare artı altı x oldu. Çıkartıyorum.
O zaman da iki x eksi dört geldi. Artı iki ile çarptığımda iki x eksi dört geliyor ve kalan sıfır oluyor. Şimdi çarpanların ayrılmış halini yazalım. Pay kısmı x eksi iki çarpı x kare eksi x eksi ikidir. Payda kısmı ise x eksi iki çarpı x kare eksi üç x artı ikidir. Devam edelim arkadaşlar. Bakın bunlar sadeleşiyor ama buralar da çarpanlarına ayrılıyor. X eksi iki x artı bir bölü x eksi iki x eksi bir şeklinde yazdığımızda bunlar da sadeleşecek ve x gördüğümüz yere iki yazdığımızda üç bölü birden cevap üç gelir.